Arkadaşlar hepinize selamlar. Easy Money kanalına hoş geldiniz. Çok acil bir video ile karşınızdayım. Bazı arkadaşların Interpark'ın yeni sitesi olan yeni sahtekarlık sitesine para attak, attıklarını gördüm. Acil bir video çekme gereksinimini duydum. Arkadaşlar neden para atmamalıyız? Artık söyleme gereği bile duymuyorum. Siz zaten biliyorsunuz arkadaş ama hemen iki tane sebebini ben size para atmamanızı açıklayayım. Interpark'ın bile belli olmayan, onun bile yani Interpark'ın sitesi olduğu belli olmayan bir site. Dümenden ve hızlıca bir site kurmuşlar arkadaşlar. Bakınca hani e, fake site olduğu bile ilgisizliklerinden anlaşılıyor. Müşteri hizmetleri diye bir şey yok. Bastığınız zaman karşınıza çıkan yer <clears throat> tanıyacaksınız. Interpark'ı e, bilen arkadaşlar tanıyacak. Buyurun. Yani <laughs> bunlardan neler yaşadık. Yani arkadaşlar çok özür, özür dileyerek söylüyorum. Paranız yandı. Biliyorum benim de param yandı. Ama sizin kadar yanmamıştır ama yandı arkadaşlar. Çünkü geç girdiğimizi ben, biz zaten bu siteye biliyorduk. Ekibime de söyledim. Ekibim paralarını çekti. Ekibim dediğimde çok kişi yoktu arkadaşlar. Gösterdim. on kişi falan vardık. Ve arkadaşlar baktığınızda paramız yandı ve artık bıraktık ve yeni siteye geçtik. Yani örnek veriyorum arkadaşlar. Yani e, bu sitede artık hala parasını yatırmaya çalışan arkadaşlara çok üzülüyorum. Çünkü ya sitenin her yeri, her yeri sahtekarlık. Yani her yeri sitenin kolpa atıyor. Gerçekten yani nereye giderseniz gidin yani. Arkadaşlar bakalım isterseniz her şeyine bakalım. Kiminmiş bu sitesi? Eski Interpark'ın sitesinin lokasyonu Amsterdam'daydı. Doğru mu? Bu sitenin lokasyonu nerede? Ben merak ediyorum yani. Öncelikle bakalım I P adresini çıkaralım. <clears throat> Şimdi site e, bir senelik kurulmuş. Bir senelik kuruluyorsa bilin ki her zaman söylemişimdir. Bir senelik kuruluyorsa zaten kapanacaktır arkadaşlar. Genelde kapanan siteler bir senelik kurulur. Kapanmayan, kapanmayan siteler yani daha geç kapananlar iki senelik kurulur. Ardından I P adresine bakalım hemen. Bu işlemleri siz de yapın arkadaşlar. Çoğu sitenin ne olduğunu anlarsınız. <clears throat> Neresiymiş? Nerede arkadaşlarım? Nerede olduğu belirsiz, yine dümenden bir yer diyelim. United States. Amerika'da bir yerde kurulmuş. Alakasız. Alakasız. Eski sitesi Amsterdam'daydı. Alakasız. Adamlar onlar mı bilmiyoruz bile. Yani arkadaşlar <clears throat> gerçekten size net bir şekilde söyleyeceğim. Yani bu sitelerden uzak durun. Bakın Next'teyiz. Next'te beş günde beş gündür Next'teyiz. üç tane çekim işlemi yaptık. Ve para hesaplarımıza yattı. Withdraw'dan record kısmına gelince Last seven Days'e tıklayınca bakın üç tane çekim işlemi. Gördüğünüz gibi.
otuz dolar, elli dolar, seksen beş dolar. Bugün de yüz dolarımızı çektik, yarın gelecek. Yani arkadaşlar hala, e, bir uygulama veya bir para kazanma yeri arıyorsanız Interpark'tan artık uzaklaşın. Bakın birbirinize düşürdüler. Bu siteye sakın kayıt bile olmayın. Ben fake numarayla kayıt oldum araştırmak için. Yani arkadaşlar şu an bile site büyük ihtimal, e, yani başka şeyler yapabilirler. Bunlar bir, insanlara birbirlerine numaralarını veriyorlar, adreslerini veriyorlar. Çok, e, acayip derecede olaylar çıkan bir site. Çünkü baktığınız zaman bazı mesajlar çok yalan biliyoruz arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız çok abartıyor ama yorumlardan ve mesajlardan görüyoruz ki inanılmaz zararlar uğratmış insanları. Yani insanlarımız buraya girerken cidden yani, e, gözü, gözü kapalı girmiş. Teyzelerimizden amcalarımıza kadar yani. Etrafımıza kadar arkadaşlar artık. Ya şimdi site öyle bir şey ki artık site de biliyor arkadaşlar. Site sizi biliyor. Yani size kullanıcı sayısının bu kadar olan siteyi hemen kapatmıyor. Birkaç tane site daha alıp o bir daha dolandırayım, bir daha dolandırayım derdindeler. Çünkü kullanıcı sayısı fazla. Yani yüz binin emin olun, bakın siz biliyorum bu kanalı izleyen tüm arkadaşlarımızın <laughs> aklını biliyorum. Ee, kesinlikle it-, intiba etmiyorlar ve ist-, kesinlikle bu siteyi takmayacaklar. Fakat bazı o yüz bin kullanıcının içinden beş yüz de kişi olsa, bin kişi de olsa bu kadar çaresiz olan insanlar var. Benim paramı alacağım ben, buraya da yatıracağım alacağım diyen insanlar var. Yani arkadaşlar site bitti. Siz de mesajlarınızı yorumdan yazabilirsiniz. Başınıza ne geldiğini yazabilirsiniz. Ama ya farklı sitelere gidin. Bakın Next'e gidin. Easy yedi yüze gidin. Kanalımdaki sitelere gidin. Yani ben size yeni açılan ve potansiyeli olan siteleri veriyorum. Bitmiş bir siteye gitmeyin arkadaşlar. Interpark şu anda başlasa yüz bin, yüz elli bin kullanıcıya da ulaşsa, yani ben bu siteye yine girmem, yine girmem. Gireni de tavsiye etmiyorum. Her türlü batacak. Güven yok arkadaşlar. Güven sıfır. Bakın Amerika'da açılmış. Amerika'da açılmış. Yani Amsterdam'daydı, Amerika'ya koymuşlar. Bir şeyler yapmışlar. I P adresini bir senelik kiralamışlar. Öylesine açan siteleri bir senelik kiralıyorlar zaten. Yarın kapanacak siteyi bir senelik kiralarsın. Çok fazla uzatmayacağım. Next'teki para işlemlerimi de gösterdim arkadaşlar size. Next'e gelin, bekliyorum. Referansımı da altı koyuyorum. Ee, bu videoyu acil bir şekilde yayınlamam gerekti. Bu bildiriyi yapmam lazım. Lütfen Interpark'ın yeni sitesine para yatırmayın. Interpark'ın Interpark'la ilgili yazanlara cevap vermeyin. Mesaj atıyorlarsa cevap vermeyin. Tüm numaraları engelleyin. Bu siteyle artık bağınızı koparın arkadaşlar. Site tam anlamıyla beş gün önce, bir hafta önce patladı. Bu iş bitti artık arkadaşlar. Biz bile artık Interpark'ı umursamıyoruz. Başka sitelere geçtik. Hala gördüğünüz gibi fake'ten site yapmışlar. Yani bizim ortaklarımız bakın. İnsanlar bayılıyor. eBay onun ortağıysa bakın bir tane eBay'i başa koymuşlar. Bitmiş zaten arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kanalımı takip etmeyi unutmayın. Size acil bildirileri böyle yayınlayacağım. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.